Merhaba arkadaşlar. Zelat ile her ne ya, of. <laughs> Evet, şimdi deneyelim mapımızı. Hadi dayı git bak. Dayı. <laughs> Bu ne? Bakıyoruz. Başka şey öğreniriz. Lan lan gitmiyor lan lan. Anladım ne oldu tam. <laughs> Ay Allah kahretmesin. Hadi bak bu neymiş? Lan. <laughs> Bir daha Allah, bir daha yapacağım Allah. <laughs> Ay gibi döveceğim ya. Lan koş koş dayı koş. Geçti. <laughs> Adam uçuyor. Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda bir arkadaşımla beraber hep soruyoruz. Neredesin Emircan? Emircan? Lan ne oldu? Güzel bölüme benziyor ya. Hop dikkat. Orada ben ayağım kırılmıştı. Hadi lan ya çekil şuradan ya. Aa, karı çocuğun öldü. Karı. <laughs> Asiktir asiktir, çarpma onu, çarpma onu. Ay, hacıya gitmiş mübarek sanki ya. Of. Bana ne? Hangisi?